Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bilgilerle donanımlı insan olmaya hazır mısınız? Bugün Cihan Sadak arkadaşımızın bir sorusu vardı. Onu kendimce cevaplamaya çalışacağım. Yine dediğim gibi hap bilgilerle. Cihan Sadak'ın sorusu şöyle. Hocam, akreditasyon nedir? Bölümler neden akredite olmaya çalışır? Akredite olan bölümlerin yurt dışında avantajı var mı? Bu konuda video gelse özgün bir içerik olur bence demiş Cihan Sadak. Evet Cihan, önemli bir konu. Çok soruluyor. Özellikle üniversite tercihlerini yaparken tercih aşamasında acaba akredite olan bir üniversiteyi mi seçeyim yoksa diğerini mi seçeyim? Bir avantajı var mı yok mu gibi sorular oluyor. Gelin isterseniz bu konu üzerinde duralım. Bu konu üzerinde birazcık konuşalım. Akreditasyon nedir? İsterseniz ilk önce bundan bahsedeyim. Akreditasyonun ne demek olduğunu anlarsak aslında kafamızda bir resim canlanacak ve bu resimde gerçekten bizim için yararlı mı değil mi nedir? Bunu öğrenmiş olacağız. Arkadaşlar, akreditasyonun asıl amacı şudur. Bir kurum düşünün, dışarıda bir kurum yalnız. Diğer kurumu denetliyor. Dışarıdaki bu kurumun bir standartları var. Bir checklisti var. Diyor ki akredite olabilmen için bu checklisti tamamlamış olman lazım. Size örnek vereyim. Mesela bizim kök hücre için kullandığımız kitlerin üzerinde CE belgeleri vardır. Yani CE işareti vardır. Bu CE akreditasyonunu aldığını gösterir. Peki CE akreditasyonu nedir? CE akreditasyonunda belirli bir checklisti var. Kit şöyle steril mi, kit böyle mi diye hepsini eğer yaptıysa bu kiti imal eden şirket CE belgesini alır. CE belgesini alınca ne oluyor peki? Mesela şöyle bir şey oluyor. Türkiye diyor ki Sağlık Bakanlığı CE belgesi olmayan kitleri hastalar üzerinde kullanamazsınız. O zaman yani bu standartta olması lazım hastaların üzerinde kullanılması için diyor. Dolayısıyla şirketler de ona göre ürettikleri kitlere CE belgesini alırlar ve derler ki benim kitim bu standartlarda. Dolayısıyla ben Türkiye pazarında hastalara bu kiti satabilirim. Yani bunlar belirli standartlardır arkadaşlar. Bu standartlar ışığında sizin kitiniz olsun veya kurumunuz ne kadar kaliteli bunu görüyorsunuz. Şimdi üniversitelere gelecek olursak mesela üniversitelerde de farklı akreditasyonlar var. Bunlardan mesela mühendislik fakültelerinden bilirsiniz bazıları akredite olmuş durumda. Akredite eden kuruluşlar da ya yurt içinde yeni kurulan kuruluşlar var, kurumlar var. Bunlardan akredite olabilirler ya da yurt dışındaki bazı akredite eden kurumlardan olabilirler. Bunlar dernek gibi düşünün. Derneklerdir aslında ve checklistleri vardır ve checkliste uyan kuruma der ki seni akredite ediyorum. Ha, o kurumda ne yapar? Ha, ben akredite oldum. Bak kalitem benim bu der. Hani öğrenciye, yani müşteri olarak görüyor ya özel üniversiteler özellikle. Öğrenciye bunu sunarken bizim üniversitemiz akredite bir üniversitedir diye sunarlar. Yani bizim üniversitemiz belirli bir standartı karşılıyor. Belirli bir standartımız var bu konuda mesajı verirler. Mesela mühendislerde müdek diye bir kuruluş var. Bu da bir dernektir. Bu müdek'in zaten açılımı Mühendislik Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği'dir. Müdek çeşitli üniversitelerdeki işte eğitim programlarını inceler. Kendi bir checklisti vardır. Bu checkliste eğer uyuyorsa o üniversiteye akredite eder. Akreditasyon belgesi verir. Ha, MÜDEK'in yaptığı aynı işi yabancı birçok kuruluş da yapıyor. Mesela ABET bunlardan bir tanesi. Bu yabancıdır. MÜDEK Türkiye'de Türklerin kurduğu bir dernek. ABET ise yabancıların kurduğu dernek. Ha, ondan mı olsun bundan mı olsun bunlar hiç fark etmez arkadaşlar. Bir tanesinden olması yetiyor. Belli standartta olduğunuzu gösteriyor. Şimdi ABET'te olması tamam, o da aynı şekilde gelecek, bakacak, checklist'i var onun da. O checkliste göre eğer sen o eğitim programlarında işte belirli kredide belirli öğrenciyi sağlıyorsan falan filan kredi checklisti yapıyorsan sana ABET'te akredite edebiliyor üniversitenizi. Yani diyor ki bu üniversite benim checklistemdeki standartları karşılıyor diyor. Ha, bunu ne yapıyor üniversite? İşte bunu da PR olarak kullanıyor. Bakın ben ABET'ten akredite oldum veya işte MÜDEK'ten akredite oldum. Dolayısıyla belirli standartları karşılayan bir üniversiteyim diyor. Bu üniversite kendi kalitesini aslında iç dinamiklerini ölçerek kendi kalitesinin farkına varıyor. Ya da kendi kalitesini ölçüyor bir şekilde. Yoksa bunun dışında öğrenciye bir yararı var mı bunun derseniz şöyle yararı var. Bence güzel bir şey akredite olması. Biliyorsunuz ki gideceğiniz üniversite akredite ise belirli standartları var üniversitenin. Bu da güzel bir şey. Yani o standartları karşılamış. Ama bu demek değildir ki akredite olmayan üniversiteler kalitesizdir. Böyle bir şey yok arkadaşlar kesinlikle. Akredite olmayan birçok bölüm, birçok üniversite var ki çok kaliteli kaldı ki demin bahsettiğim kuruluşlara hiç böyle akredite olmayan çok meşhur üniversiteler var. Özellikle mesela Fransa olsun, İngiltere olsun, İsveç, Norveç gibi ülkeler kendi akreditasyonlarını kurmuşlar. Kendi checklistleri var. Hiç böyle Amerika'daki bir şirkete bağlı olmadan kendi standartlarını koruyabilmişler.
Türkiye'de de işte müdek kurulmuş. Çok bir geçmişi yok ama yine de yaptığı işler bakımından yani ABET gibi iş yapıyor sonuçta. Bence standartizasyonu var mı yok mu checklistini baktığı için eğer müdekten de standartizasyonu almışsa o üniversite belirli standartlara sahiptir diyebiliriz. Peki bu standartlara sahip üniversiteler, yani akredite olan üniversiteler öğrenciye ne gibi yararı olur derseniz, dediğim gibi sadece belirli standartta olduğunu bilirsiniz. Bunun dışında mezun olduktan sonra size kimse ama kimse senin üniversite akredite miydi diye sormaz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya da mezun olduktan sonra işte doktora, yüksek lisans yaparken akredite olduğum için daha mı rahat yaparım? Hayır. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Dolayısıyla sizin sadece o üniversite hakkında bir bilgi verir. Kalitesi yönünden ya da standartı yönünden diyeyim, kalitesinden ziyade. O üniversite içinde kendi iç dinamiğini yoklamış olur akredite olarak. Ha, ben doğru yoldayım, standartları korumuşum der. Eğer akredite olamadıysa demek ki checklistlerde bir sıkıntı vardır. Onları tamamlar. Onları tamamladıktan sonra akredite belgesini alır. Bu da yine kurumun yararınadır. Oradaki zayıf noktalarını görür. Belki gözden kaçırmıştır kurum. Dolayısıyla bu akredite müdek, ABET gibi akredite kuruluşlarına başvurarak kendi zayıf noktalarını görür ve bunları tamamladıktan sonra akredite olur. Bu da kurum için çok faydalıdır. Çünkü o zayıf noktaları belki de eğer onlara başvurmasaydı hiç göremeyecekti. Dediğim gibi bu şekilde birçok dernek var. MÜDEK'in tarifini sayfasından aldım. Bakın onu okuyayım sizlere. Diyor ki çeşitli disiplinlerdeki mühendislik eğitim programları için akreditasyon, değerlendirme ve bilgilendirme çalışmaları yaparak mühendislik eğitiminin kalitesinin yükselmesine katkıda bulunmak amacıyla faaliyet gösteren bağımsız bir kuruluştur. Yani bir dernek işte. Bakın ABET de çok farklı değil. ABET'e bakarsanız ABET bu da uygulamalı ve doğa bilimleri, bilgisayar, mühendislik ve mühendislik teknolojisi alanlarında kolej ve üniversite programlarını akredite eden, kar amacı gütmeyen, bu da non-profit dediğimiz kar amacı gütmeyen ISO 9001 sertifikalı bir kuruluştur. Bu da aynı şekilde yani baktığınız zaman. Bu gibi kuruluşlardan akredite olmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Üniversite dediğim gibi özetliyorum. Üniversitenin kendi iç dinamiklerini tartmasını sağlar. Gözden kaçırdığı noktalar varsa onların ortaya çıkmasını sağlar ve belirli bir standartı yakalamasını sağlar. Fakat bunları almayan üniversite kalitesizdir anlamına gelmez. İkincisi, uluslararası camiada siz mezun olduktan sonra o üniversiteden akredite olup olmaması üniversitenizin hiçbir şey ifade etmez. Bunu kimse size sormayacak. Akredite olan üniversitelerden mezun olmak size yurt dışına çıksanız dahi bir kolaylık sağlamayacaktır. Lütfen bunları göz önünde bulundurun. Tercihleri yaparken Özellikle özel üniversitelerde hani bu akreditasyon olayını ön plana çıkartarak tabii ki üniversiteyi size satmaya çalışacaklardır. Bunu lütfen göz önünde bulundurarak düşünün. Akreditasyon sadece üniversitenin belirli bir standartta olduğunu gösterecek. Bundan başka sizin çok bir işinize yaramayacak, kimse sormayacak size. Evet, bu konuda başka sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Tartışmayı orada da devam ettirelim. Hatta tartışma çok daha farklı boyutlara giderse yeni videolarla bunu dallandırabiliriz. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar da sizler de hoş geldiniz. Lütfen beğendiğiniz videoları en azından beğeni butonuna basarak destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın.